Birleşmiş Milletler kapasitesinin sınırlarına ulaşmış durumda.
We stand at a critical point.
Tarihin kritik bir noktasında duruyoruz. Daha yılın başındayız ve Birleşmiş Milletler'in kurulmasından bu yana görülen en büyük insani krizle karşı karşıyayız. 4 ülkede 20 milyondan fazla kişi açlık ve yoksullukla mücadele ediyor. Ortak ve koordine küresel çabalar geliştirilmezse hepsi açlıktan ölecek.
Örgütün en büyük bağışçısı Amerika. Washington 2,5 milyar dolarlık örgüt bütçesini bu yıl 611 milyon dolar sağlıyor. Amerika ayrıca Birleşmiş Milletler Barış Gücü faaliyetlerine her yıl 2 milyar dolar katkıda bulunuyor. BM Çocuk Fonu, UNICEF ve Gıda Programı gibi çalışmalara da milyonlarca dolar veriyor. Amerika'nın Sesi Daha İyi Bir Dünya kampanyasının başkanı Peter Yeo ile konuştu.
We pay 22% of the UN's bills.
Birleşmiş Milletler faturalarının %22'sini biz ödüyoruz. Bu da diğer ülkelerin geri kalan %78'i ödediği anlamına geliyor. Amerikalı vergi mükellefleri için iyi bir vergi iadesi.
BM yetkilileri ve gözlemciler Amerika'nın bütçede yapacağı kesinti yüzünden ortaya çıkacak boşluğun diğer ülkeler tarafından doldurulamayacağından endişeli.
Abrupt funding cuts.
Böyle ani kesintiler geçici çözümleri zorunlu kılar ki bu da uzun vadeli reform çabalarını olumsuz etkiler.
Beyaz Saray Bütçe Direktörü ise dünyanın en kırılgan halklarının bu kesintiden etkileneceği endişesi taşımıyor.
Birleşmiş Milletler ve birçok yabancı yardım örgütü ve programına mali yardımı azaltıyoruz. Trump'ın seçim kampanyasını izleyenler için bu bir sürpriz değil. Başkan yüzlerce defa deniz aşırı ülkelerin halkları için değil, Amerika için harcama yapacağım dedi. Bütçede de yaptığımız bu.
Amerika onlarca yıldır uluslararası kalkınma ve insani yardımı dış politikasının temel taşlarından biri olarak gördü. Peter Yeo'ya göre bu devam etmeli.
We need to stay engaged.
Bu ilişkimizi koparmamalıyız. Küresel lider konumumuzu korumalıyız ve dünyanın dört bir yanındaki insanların ihtiyaçlarını karşılamak için üzerimize düşeni yapmalıyız.
Yeo, Kongrenin de bu görüşü savunacağından ve insani yardımın devam etmesini destekleyeceğinden umutlu. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.